Prostat yaşla beraber büyümeye başladığında ne olur? İdrar için, işeme için oldukça tipik olan bazı semptomlar görülmeye başlar. Hastalar öncelikle çok sık tuvalete gitmeye başlarlar. Gün içinde 8 defa, 10 defa, saatte bir, 45 dakikada bir işeme ihtiyacı doğar. Bu işeme ihtiyacı sıklık gece de devam eder. Gece uykudan kalkıp 2-3 kere tuvalete gitme ihtiyacı meydana gelir. Bir işle uğraşırken herhangi bir anda aniden bir sıkışıklık oluşur. Normalde olduğundan daha ani bir şekilde işeme ihtiyacı doğar ve kişi elindeki işi neyle uğraşıyorsa bırakıp bir an önce tuvalete koşma ihtiyacı hisseder. Ve tuvalete yetişene kadar ki her zaman bir tuvalet bulmak da mümkün olmayabiliyor. İdrarın kaçtığı da olur. Ya da sürekli işeme ihtiyacı yokken bile hemen idrarı yaptıktan sonra bazen başlayacak şekilde bir yanma hissi olur. Bu semptomlar mesanenin dolum fazına ait semptomlar. Aslında işeme döngüsünden belki önce bahsetmek gerekir. İşeme döngüsü işeme ve işeme bir sonraki işemeye kadar mesanenin dolduğu dolum fazı olmak üzere iki fazdan oluşuyor. Ve 24 saat boyunca bu bir döngü halinde devam ediyor. Aslında dolum fazı işeme fazından oldukça uzun bir süre işeme fazına göre. İnsan vücudu, böbrekler yaklaşık dakikada 1 mililitre idrar üretiyorlar. Bu da saatte 60 mililitre idrara denk gelir. Mesanenin kapasitesinin de yaklaşık 300-400 cc olduğu düşünülürse sağlıklı bir insanın 3-4 saatten önce tekrar bir işeme ihtiyacı duymaması gerekir ki bu süre bazen daha da uzun olur. İşte bu süre iyice kısaldığında hastalar sık sık tuvalete gitmeye başladıklarında bu hayat kalitelerini oldukça etkiler. Gün içinde iş yapamaz olurlar, sosyal aktiviteleri aksamaya başlar. Her gittikleri yerde öncelikle bir tuvaletin olup olmadığını kontrol etme ihtiyacı hissederler. Ve bu durum gece de olduğunda, gece 2-3 kere idrara kalkmak zorunda olduğunda kişiler, özellikle yaşlı hastalar düşme tehlikesi geçirirler ve bu durum başka komplikasyonlara da yol açabilir. İşeme döngüsünün bir de işemenin kendisine ait semptomları var ki bunlar eskiden prostatitizm olarak adlandırılırdı. Çünkü daha çok mesanenin önünde işemeye engel bir durum olduğuna işaret eden semptomlar bunlar ve en büyük şüpheli de tabii ki olağan şüpheli prostat.
O yüzden eskiden bunlara prostatizm semptomları diyorduk. Şimdi boşaltım fazı semptomları olarak adlandırıyoruz. Çünkü başka sebeplerle de nadir de olsa kaynaklanabiliyorlar. Nedir bu şikayetler? Kişi öncelikle işeme tazyinin, akım gücünün ve kalibrasyonunun eskisine göre azaldığını fark eder. Ve tuvalete gidip işemek istediğinde bir süre bekleme ihtiyacı hisseder. Daha sonra idrar gelir. Hatta işerken kesik kesik işeme olur. Bazı hastalar bunu kurşun atar gibi işiyorum diye tarif eder. Ya da bir fıskiyeden çıkar gibi dağınık bir işeme olur. Klozetin dışına taşıyacak şekilde. Hatta işeyebilmek için hastalar ıkınma ihtiyacı hissederler ki bu ıkınma da kronik hale geldiğinde kasık fıtıklarına da neden olabilecek kadar şiddetli hale gelebiliyor. İşemeyi bir şekilde bitirdikten sonraki semptomlar da gene mesane önünde bir engel, işeme ile ilgili engel olduğuna dair önemli ipuçları veriyor. Bunlardan en önemlisi, belki de en çok dikkat edilmesi gereken, işedikten sonra içeride idrar kalmış gibi hissetmek, yani postmiksiyonel rezidü hissi. Bu durum tehlikeli olabilecek sonuçları doğurabileceğinden dikkatle değerlendirilmelidir. Eğer işeme sonrası anlamlı derecede idrar mesanede kalıyorsa öncelikle idrar kesesinde, daha sonra da böbreklerde enfeksiyon gelişimine, idrarın tam böbreklerden boşaltılamamasına bağlı böbrek yetmezliğine neden olabilecek ciddi bir durumdur. Ya da bu semptom yok ise bazen hastalar işeme bittikten sonra çok yoğun bir damlama tarif ederler. Normalde de olan o hafif damlamanın yerine neredeyse idrar kaçırıyor gibi bir damlama söz konusudur bu durumda. Bütün bu semptomlar az önce de söylediğim gibi öncelikle prostat büyümesi lehine değerlendirilir ve buna yönelik bir araştırma yapılması gerekir. Fakat bu semptomlara neden olabilecek prostat büyümesi dışındaki hastalıklar da mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır.